Arkadaşlar cümleten iyi geceler, merhabalar. Ben bu siteyi size 2-3 gün önce falan tanıtmış olmam gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Teşekkür ederim ayrıca. Hani beğeni oranı beni çok mutlu etti. Ben hani deneme yanılma yapan biriyim. Doğrudan hani Allah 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 koştur hadi bas parayı al bilmem neyi <laughs> falan hesabına girmem ben. Hani size de bunu öneririm zaten. Hemen nesine de Atletico Madrid maçı ve Crystal Palace maçı ile hemen ikili kombin yaparak 3-4 kupon yaptım. Kaydederek tabii ki bu arada hani para falan atmadım yani, onu baştan size söyleyeyim. Hani sonradan yok havacıva yapıyor falan gibi bir durumlar olmasın. Hani samimiyeti bozmak istemem. İlk videomdan şimdiye kadar hep böyle geldim. Böyle devam eder bu olay. Hemen olayı fazladan uzatmayalım. Ben şimdi bu kullandığım program resimleri açmama izin vermiyor nedense. Ben videonun sonunda hani oynanmış şekillerini size göstereceğim zaten. Hemen izah edeyim size nasıl oynadım, ne şekilde yönlendirdim ben bu olayları diye. Şimdi ben Atletico Madrid maçına ilk yarı bir gol oynadım. Yani bir gol çıkar gibisinden oynadım. Şimdi bunun için şurada gördüğünüz burası 1, 2 ve 3 tane grup olduğunu varsayarsak şu ilk grup takımların kendi aralarında oynadığı maçların neticelerine göre şekillenmiş hali. Orta grup Atletico Madrid'in ev sahipliği yaptığı maçlarda ki performansı. Son grup Celta Vigo'nun performansına göre şekillenen grup olarak geçiyor. Şimdi biz buraya geldiğimizde ilk başta bakacağımız kısım ilk yarı ne olur? Baktığımızda ilk yarışın Atletico Madrid'de %37 vermiş. Yani bu ne demek oluyor? Kısmi anlamda bir gol çıkacak. Hani çıkabilir anlamı taşıyor. Ama ilk yarı beraber de bitebilir diyor tabii. Bu biraz bizim için hani şüpheli hal ilan edebilir. Ama ilk yarı gol olurmuş şıkkına bastığımızda bakın o da az önceki kendi mantığımıza ithafen bunu gösteriyor. %68 ilk yarı bir gol çıkar diyor. Şimdi bu kendi aralarında oynadıkları maça göre. Biz bir de Atletico Madrid'in kendi sahasında konuk ettiği adamlara karşı yaptığı bir performansına bakalım. Baktığımızda %77 de burada. Kendi aralarındakinde %68, Atletico Madrid'in kendi evinde yaptığı performansa göre %77. Ben de bunu görünce ilk yarı bir gol oynadım. Bu geldi. Sonra dedim ki bu maç hani ilk yarı bir gol olur, muhakkak ikinci yarıda bir tane gol olsa dedim 1.5 üst biter. Bastım. %75 burada. %86 burada. Bunu da görünce hemen 1.5 üstünde yapıştırdım. Tamam, o da güzel. Sonra dedim ki hani bu maç hani olsa olsa 3 gol olsun. Yani hani en fazla 2-3 gol tarzı düşündüm. O zaman da hani bu mantığa nasıl baktım derseniz total gol kısmı var. Bastığımızda hani aralarında zaten maçların geneli 2-3 gol bitmiş. 44, %44 oyu var.
Hemen yine ev sahibi kısmına baktığımda yine 45 ortalaması var. Hani genelde böyle götürüyor. Ondan sonra da hani burada aslında yani ikilemde bırakacak şekilde ama ben 2-3 golü seçtim. Bu bahiste yanıldım. Çünkü maç 2-2 bitti. Dakika 90'da mı 89'da mı ne gol geldi. Kupon tabii yatmış oldu. Hani size demek istediğim şey şu. Daha detaylı da bakabilirsiniz. Ama ben bunlara bakarak kupon oluşturdum. Ve size tavsiye ederim. Hani hemen diğer maça baktığımızda yine aynı şeyleri harfiyen burada da uyguladım zaten. Ne yaptım? Dedim ki bu adam bu maç 1.5 üst biter mi? %83 veriyor kendi aralarındaki maçlara göre. Biter, niye bitmesin dedim. Buraya baktım 88 gördüm, dedim niye bitmesin? Hemen bastım. Tamam, bitti, güzel. Arkasından dedim ki ya bu ev sahibi hani bir golle mi bırakır? Bir gole baktım %77 veriyor. İkinciye baktım %66 veriyor. Hemen kendi evinde yaptıklarına bakıyorum. %77'lerden %78'lerden bahsediyor. Dedim ki yani bu herhalde bir buçukta zorlar. Yaptı mı? Onu da yaptılar. Çok iyi. Mesela dedim ki ilk yarıda bir gol olacak bu maçta da. Nasıl olacak? Hemen dedim ki bir bakayım. Mesela bakın bu maçta baktığımızda ilk yarı beraber zaten az ihtimali gözüküyor. Hani ikisinden biri zaten atacak. Belki de ikisi beraber atacak. Ondan sonra dedim ki aklımda bulunsun. Sonra ilk yarıya baktım. Gol olur mu? %88 kendi aralarındaki maça göre. Dedim bir dakika bu aklımda kalsın ama ben bir de ev sahibi içeride ne yapıyor? Bir de buna bakayım. Bir daha baktım %88. Hemen buna da oynadım. Arkadaşlar hemen bant olarak yani toplamda ne kadar olur, ne olur, kaç golle biter kısmına baktığımda bu maça da 2-3 gol oynadım. Bakın aralarındaki maçtan %55 zaten 2-3 gol. Kendi evindeki maçlardan genel itibariyle %50. Hani %56'sı 55'i 2-3 gol tekabül etti. Bunun seçenekten faydalanmak istedim. Yani demek istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Hani bu istatistiki olan şeyler de hani oransal durumlardan uzak olduğundan dolayı bu şekilde bakabilirsiniz. Ama benim hani tavsiyem maç öncesi değil de canlıdan oynuyorsanız eğer daha da iyi bir para yiyebilirsiniz gibi geliyor. Neden derseniz eğer ya maçı açtınız. İlk 15 dakika mesela bitmiş. Mesela bakın %50-50 ihtimal. Bu maçta ilk 15 dakikada gol çıkar demiş adam. Çok merak ettim şu an kaçıncı dakikada çıktı da goller. Hani mesela kaçmış burada. Hemen bakarsın 16-30 arası gol bekliyor mu? Ha, denersin. Yani bu ağam şahım çok üstün bir bilgiye ihtiyacın yok. Bunları analiz ettikçe, denedikçe biraz da şanslıysan, hani ben de tabii şansım da yaver gitti. Böyle bir durum oldu. Ha mesela şu da var. Mesela Bakıldığında taraf bahisinden çok gol bahsi oynayın derim. Çünkü golü kimin atacağı belli olmaz. Hani en azından oradan şansınız biraz daha yüksek olsun. Taraf bahisinde genelde çökertiyorlar biliyorsunuz. Ve hani önceden de size söylemiştim. Google Chrome'dan girin. Hani boş bir alana sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir dediğinizde gördüğünüz üzere her şey tamamen Türkçe'ye dönecektir. Ki döndü de görüldüğü üzere. Hani mesela gol atacak takımlar yazıyor bakın. Mesela bunun ikisi atar mı? Bakın her ikisi de atar diyor. %61 bizim için gerçekten güzel bir oran. Ve attı da zaten. Hani bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle işlerimizi bulabiliriz. Benden bu videoluk bu kadar. Yeniden bir şeyler bulursam, yeniden tavsiye ederim olursa size zaten belirteceğim. Hani beraber kazanmak istiyoruz. Ben hani esnafım zaten. Çok böyle şovla şunla bununla pek işim olmaz benim. Samimiyeti bozmadan güzel bir şekilde ilerleme taraftarıyım. Hemen şimdi arkadan tutan kuponları, kayıt olan kuponlarımızı göstereceğim. Fikir edinmeniz açısından zaten. Olayın detayını ilk baştan atmak istedim. Tekrardan iyi geceler. Tekrardan kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle.